Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ve de Açık Öğretim Ortaokulu iki bin yirmi dört sınav tarihleri belli oldu arkadaşlar. Sınav tarihlerine az sonra bakacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinden iki bin yirmi dört sınav uygulama takvimi yayınlandı. Sınav uygulama takviminde açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu iki bin yirmi dört sınav tarihleri belli arkadaşlar. Tarihler açıklandı. Hemen şöyle tarihlere bakalım. Birinci dönem sınavı tarihiniz zaten belli, yirmi üç yirmi dört Aralık. Birinci dönem sınavınız iki bin yirmi üç yılında yapılacağı için iki bin yirmi dört takviminde yer almıyor arkadaşlar. yirmi üç yirmi dört Aralık'ta zaten birinci dönem sınavınız, bunu biliyorsunuz. yirmi üç yirmi dört Aralık'ta birinci dönem sınavınızı yaptıktan sonra ikinci dönem sınavına gireceksiniz. İkinci dönem sınavı ne zaman arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım. Açık Öğretim Ortaokulu ve de Açık Öğretim Liseleri sınav tarihleri, ikinci dönem sınav tarihleri on altı on yedi Mart arkadaşlar. on altı on yedi Mart'ta ikinci dönem sınavınıza gireceksiniz. Burada kayıt tarihleri belirtilmemiş, sadece sınav tarihleri var. Açık Öğretim Ortaokulu ve de Açık Öğretim Liseleri ikinci dönem sınavınız on altı on yedi Mart'ta yapılacak. İkinci dönem sınavınızda büyük ihtimalle birinci dönem sınavında olduğu gibi okullarda yazılı olarak olacaktır. Açık öğretim liseleri sınavlarını biliyorsunuz e-sınav olarak yapmayı düşünüyorlar. E-sınav olarak yapılabilme ihtimaline karşı burada hem e-sınav olarak hem de yazılı olarak göstermişler. Peki sınavlarınız e-sınav yani elektronik sınav olarak yapılabilir mi? Yaklaşık üç yıldır e-sınav sistemine zaten geçmeye çalışıyorlar. Bir türlü geçemediler. Muhtemelen yine geçemeyeceklerdir. Sınavlarınız yazılı olarak yapılacaktır. E-sınav sistemi yetişir diye buraya hem e-sınav yazmışlar hem de yazılı olarak yazmışlar. Büyük ihtimalle yine okullarda yazılı olarak sınavınız yapılacaktır, birinci dönemde olduğu gibi. Peki kayıtları ne zaman olur? Kayıtlar arkadaşlar büyük ihtimalle Ocak ayının sonuna doğru veya Şubat ayının başında, hemen Şubat ayının başında olacaktır. İkinci dönem sınav tarihiniz on altı on yedi Mart olduğuna göre Şubat ayının başında veya Ocak ayının sonuna doğru kayıtları başlayacaktır. İkinci dönem sınavınızdan sonra üçüncü dönem sınavınız olacak. Üçüncü dönem sınav tarihiniz ne zaman arkadaşlar? Açık öğretim liseleri üçüncü dönem sınav tarihiniz de yirmi yirmi bir Temmuz. yirmi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde de yine üçüncü dönem sınavınıza gireceksiniz. Üçüncü dönem sınavından sonra gelecek eğitim yılı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı birinci dönem sınavınız olacak. Birinci dönem sınavınızda arkadaşlar yirmi yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde olarak burada görünüyor. Önümüzdeki birinci dönem sınav tarihiyle bunu karıştırmayın arkadaşlar. Bu gelecek eğitim yılının sınav tarihi. Gelecek eğitim yılı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı birinci dönem sınav tarihiniz bu. Şurada bir hata yapılmış. Bunu da büyük ihtimalle düzeltirler. Burada ikinci dönem olarak yazmışlar. Bu birinci dönem olacak.
Gelecek eğitim yılı birinci dönem sınav tarihiniz de bu şekilde. Şunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki birinci dönem sınavıyla bu farklı. Önümüzdeki birinci dönem sınavınız yirmi yirmi bir Aralık'ta değil yirmi üç yirmi dört Aralık'ta yapılacak. Şu an biz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılındayız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı birinci dönem sınavınız yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak. Burada gördüğünüz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı birinci dönem sınav tarihiniz arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Bunu tekrar söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu sınav tarihleriniz belli oldu. Birinci dönem sınavınız zaten yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Bunu biliyoruz. İkinci dönem sınavınız on altı on yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak. Üçüncü dönem sınavınız da yirmi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak arkadaşlar. Üçüncü dönem sınavıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılını tamamlamış olacağız. Daha sonra iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılına geçeceğiz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı birinci dönem sınavınız da yirmi yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak arkadaşlar. Sınavlarınızın yapılışı çok büyük ihtimalle yazılı olacaktır. Burada e-sınav olarak yazması, e-sınav veya yazılı olarak yazması, sınavınızın iki şekilde de yapılma ihtimali olduğundan dolayı bu şekilde yazılmış. Ancak e-sınav sistemine çok yakında geçilebileceğini düşünmüyoruz. Sınavlarınız yine çok büyük ihtimalle yazılı olarak yapılacaktır arkadaşlar.